Tak. Ben çekeyim.
Şeyi getir. Başkanım sepeti getir.
Nerede?
Sepeti kepçeyi getir.
Çok büyük, çok. Of. Bu nasıl şey yapılıyor, açılıyor. Of.
Bu o kadar değil ya.
Gaz veriyorum, gaz.
Dur şurada şurada.
Yo Ramazan Bey iyi. Çok güzel. Tamam.
Yok o kadar değil de. Dur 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 yorulsun.
Alırım ben.
Kaldırma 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 dikine. Ha? Ha? Kaldır sen kırılır.
Sen deyince kafa bastı. Şunu şey yaparız bir dakika.
Kaldırma kaldırma dediğine göre biraz büyük herhalde.
Öteki kadar yok ya. Kilo kilo.
Kilo mu? O iyi, fena değil la. Ne oldu, birbirine mi karıştı?
Aldı götürdü ötekine.
He. İpmisine de şeyler yavaş sakin yapacağım başkan.
İp değil ya. İp değil.
Ya bunu kurtaracağız.
Boş da.
Hı, gördüm. Tamam. Güzel güzel.
Güzel güzel. İyi iyi.
Küçük yemler orada mıydı Ramazan Bey? Şurada mı?
Yok burada. Getiriver oradan da koyma.
Demek ki bu.